Selçuk, bir gözyaşı, en güzel Yemen ağıtını Kadir'deki bir kadın ve kız kardeşi söylemiş. Kardeşleri Mehmet Yemen'e askere gitmiş galiba. Mektup gelmeyince ağlamışlar. Biz istersen Osmanlı'nın son dönemindeki büyük hatalar, Osmanlı'nın çöküşü esnasında kardeşleri için ağlayan Çukurovalı, Kadirli'nin Yalnızlut köyünden o köylü kızlarımızın ağıtının bir müziğini film gibi izleyelim. Bakın o acılar tekrar gündeme gelsin. Evet, izleyelim.
Evet, bu müzik eşliğindeki Yemen ağıtını dedikten sonra yine biz bir resimlere gelelim. Evet arkadaşlar, ne varsa hemen arşivde resimler ekrana gelsin. Selçuk, az önce sana bahsettiğim o tarihi harita, evet bu harita Ermeni konusunda 1915-16'da yüz binlerce Türk ve Müslüman insanın işgal sahasından göç olayını anlatıyor. Bu harita üzerinden bilim adamlarının çalışma yapması lazım. Evet, değişelim bunu. Ve 1917-18'de Kudüs'ü kaybettiğimiz zaman esir düşen askerlerimiz, tabii 150 bin asker esir düştü. Mısır'daki esir kamplarında 15 bin askerimizin gözleri kör edildi. Bu son zamandaki arşiv çalışmaları ortaya çıkıyor. Evet, değişelim bunu. Ve karşımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gizli zabıt belgesi. Diyor ki Edirne milletvekilleri, 150 bin esir evladımızdan 15 binin gözü kör edildi Mısır'daki esir kamplarında. Bu bir insanlık suçu. Konuşmanın yapıldığı tarih 1921 yılı. Evet. Bu belgeyi bulduğumda inan ki yani bu Osmanlı'nın çöküşünün acı bir gerçeği burada ortaya çıkıyordu.
İlk mecliste.
Dedim ki bu olayı biz nasıl anlatacağız yeni nesillere? Evet, karşımızda o olayın belgesi. Değişelim. Ve karşımızda Osmanlı'nın işte 500 yıl veya da 600 yıl tarih sahnesinde kaldığı o dönemin hatırası güzel bir İstanbul belgesi. Ayasofya'nın önündeki sarayın giriş kapısı bir Osmanlı gerçeği. Selçuk, Osmanlı samimiydi. Yaptığı hemen her olayın belgesini yazdı, arşivine bıraktı. Ancak Osmanlı'nın torunları bilerek veya bilmeyerekten, tamam mı, Osmanlıca bilmek için kendi atalarını tanımaktan uzak kaldıkları için bir bakıma Batı'dan gelen görüşlerle, özellikle bunu söylüyorum, oryantalist bir akışla hep atalarının suçladılar ve onlar için olmadık yanlış bilgilerle yani bilgi aktardılar. Bu bir karamsarlığı ve tarihe olan bakışımızdaki olumsuz görüşleri canlandırdı diye düşünüyorum. Ne dersin?
Çok doğru. Ben şu açıdan bu konuya yaklaşayım. Şimdi hocam bu arşivler bizde mevcut dedik. Var ama araştırılmıyor dedik. Sistemimiz buydu hep bizim. İşte bunları araştırabilmemiz için, değerli izleyicilerin de araştırabilmesi için biz tarihçiler dışında diğer branşlardan olsun Osmanlıcayı bilmek gerekiyor dedik.
Biz Osmanlıcayı okullarımızda şu an yeni yeni seçmeli ders olarak gösteriyoruz.
Daha yeni mi?
Daha yeni gösteriyoruz. Birçok yerde hatta başlanmadı. Bunlar daha önceden üniversitelerde veriliyor ama daha önceden ilkokul çağındaki kişi insanlarımıza, çocuklarımıza verilseydi, daha doğrusu vatandaşlara da kurslar yöntemiyle, devlet eliyle verilseydi, bugün Osmanlıca daha çok bilinen bir dil olurdu, bir araştırılması gereken bir alan olurdu. Ve arşivlere iner, rahatlıkla insanlar kendi bölgeleriyle ilgili gerçeklere ulaşabilirlerdi. Peki biz gerçekleri bilmiyoruz. Bilmeyince ne olacak? Avrupalı oryantalist düşünceler bize kendi gerçeklerini aktaracaklar. Kendi, bakın ne diyorum, parantez içinde söyleyeyim, kendi gerçeklerini, kendi görüş açılarından bunlara bizi lanse edecekler. Peki biz ne yapıyoruz? Araştırmıyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz. Kitap okuduğumuz zaten pek yok, az. Gazete, dergi deseniz onlar daha da az. Peki ne yapıyoruz? Saf bir bakış açısıyla bu denilen sözlere inanıyoruz. Bizim sıkıntımız bu. Yani biz bir, Osmanlıcayı çözmemiz lazım. İki, araştırmamız lazım. Okumamız lazım. Bunları bilmemiz lazım. Yani bu sorunlar kümülatif olarak bazı sorunları da beraberine getiriyor. Yığılan bir sorun bu yani.
Evet, Sayın Selçuk Öztürk böyle söylüyor. Geleceğin tarihçisi, değerli izleyiciler. Tarihin Gizli Sayfaları programında biz Osmanlı arşivlerinin önemini, okunduğu zaman pek çok gerçeğin ortaya çıkacağını, Osmanlı'nın 600 yıllık ömründe yaptığı her şeyi insanlığın vicdanına bırakmak için milyonlarca belgeyi bıraktığını, Osmanlı'nın son döneminde 1930 ve 40'lı yıllarda yanlış bir düşünceyle çok sayıda Osmanlı dönemi evrakı eski yazı diye tahrip edilmiş, satılmış, olmuş olmasına rağmen ortada kalan belgeler ve bilgiler bize geçmişe dosdoğru bakmayı, gerçekçi bakmayı ve o bilgilerle topluma yön vermeyi gerekli olduğunu söylüyor. Ve biz de bu düşünceyle bu akşam programı burada sonlandırıyoruz. Evet, program sonlandırırken Selçuk istersen bir İstanbul'un İşgali filmi var. Orada izlemekten bitirmiş olalım. En son bir diyeceğim var mı?
Hocam teşekkür ederim bizi izleyen herkese. Geçen hafta da bu ikinci programımız bizim burada. Güzel bir program oldu yine bu hafta. Siz tabii hazırlıklıydınız bu hafta. Kendi çalışmalarınızı da buraya getirdiniz. Gerek kitaplarınızla birlikte. Bizim daha çok bölümümüz tatilde olduğu için bizim kaynaklarımız, arşivlerimiz bölümümüzde kaldı. Bir de ben arşiv konusunu bir gün kala öğrendim, yeni öğrendim. Sizler hazırlıklı geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum burada. Benim de bazı bilmediğim konulara değindiniz. İzleyicilerimiz de bundan faydalanmıştır. Herkese ben teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet efendim, tarihin gizli sayfalarında bir program burada biterken hepinize saygılar sunuyoruz ve diyoruz ki tarihi unutmayalım ve son bir filmle veda edelim. Evet, İstanbul'un İşgali filmini izlemiş olalım. Efendim hoşça kalınız.
Ülkem benim, garip hüzünler içinde öylece mahzun. Ülkem benim, boynunu asla bükme, bükme sakın o mağrur boynunu. Ülkem benim, sana nasıl aşığım ben. Seviyorum seni, hiçbir şey sevmediğim gibi ülkem. Memleketim, üzme asla canını. Hangi geceyi gördün ki güneşi doğmamış? Elbet hak dönenir, döner de gelir. Bulur her şey yerli yerini. Memleketim, memleketlim, memleketim benim, memleketlim. Aldığımdan daha güzel.